Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Allah Allah. Tövbe yarabbim.
Aa, Akif! Akif bu ne be? Ne bu üstündeki?
Bunu okuyamadıysan daha büyüğü de var al. Vale oldum. Nebahat beni İstanbul'a vale yaptı. Hadi buyur.
Vay be, koskoca Akif Atakul ha? <laughs> Yalnız yakışmış söyleyeyim, bayağı yakışmış.
Tabii tabii. Ben ne giysem yakışır zaten. Saçma sapan konuşma be. Saçmalama be. Nerede? Araban nerede? Onu söyle.
Ay bir de iş aşkıyla yanıp tutuşuyor ya, şuna bak. Ne yapacaksın, çekeceğim mi arabayı, park mı edeceğim, bahşiş mi isteyeceğim benden ha?
Ama bahşiş iste. Ne bahşişi be? Sanki tanımıyoruz seni. Sen cimrisin kızım. Sen cimrisin. Sen buradan sıkıyorsun, buradan yalıyorsun. Cebinde akrep var. Senden bahşiş istenir mi? Bahşiş istense de vermezsin ki sen zaten. Gülüyor bir de gülüyor. Bak hala gülüyor. Gülme bana. Araban nerede onu söyle. Bakma böyle olduğuna. Benim de dönüşüm muhteşem olacak. Hiç merak etme sen.
Hadi bakalım, heyecanla bir fotoğraf mı çektirsek ya? Ha? Bu anı ölümsüzleştirir. Vallahi bakar bakar güleriz Akif.
Ya ay yeter. Ha gel gel, en sevdiğim müşterimiz geldi, buyur.
Merhaba.
Suzan, sen iyi misin ya?
Ya iyiyim de Akif benim biraz başım dönüyor, anlamadım niye.
Döner. Döner normaldir. Bunu görüp de baş dönmemesi yaşamamak mümkün değil ki zaten.
Akif bak dikkat et, kimse arabamı falan çizmesin, tamam mı?
Çok dikkatli olurum Şevval. Çok dikkatli olurum. Senin o güzel arabanı hiç kimse böyle tutup anahtarı boydan boya cart diye çizmesin diye elimden geleni yapacağım. İçin rahat olsun. Hadi hayra karşı.
Suzan benim rezervasyonum var, tek kişiyim.
Haberim var Şevval. İzle beni.
İzleyelim bakalım. Köşe bir masa falan olmasın, böyle güzel bir masa. Aa, aa, Suzan! Suzan! Koş! Koş! Ay bayıldı kadın ya.
Hemen kolonya getireceğim.
Koş çabuk. Suzan! Suzan! Aa!
Suzan Hanım geçmiş olsun.
Sağ olun. Ne olmuş bana doktor hanım?
Kan tahlillerinizde çok ciddi bir sorun göremedim. Merak etmeyin, ikiniz de iyisiniz.
Ha yok doktor hanımcığım, benim hiçbir şeyim yok. Ben turp gibiyim. Yani bana kan tahlili bile yapılmadı. Yok artık.
Aa. Ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım.
Tebrik ederim. 2 haftalık hamilesiniz.
Ne? Hamile miyim?
Evet.
<laughs> Resmen skandal.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.